Herkese merhaba, ben Atakan. Artech'in oyunlarında yeni sürpriz serimize başlıyoruz arkadaşlar. Orcs Must Die yeni serimizin adı. Bir eğlence macera oyunu diyebiliriz. Ee, oyundaki temel amacımızı hemen söyleyeyim. Ee, bir kalenin savunucusuyuz. Ee, kaleye e, orklar saldırıyor. Biz de çeşitli tuzaklarla orkların e, saldırılarını durdurmaya çalışıyoruz. Böyle bölüm bölüm platform oyunu gibi oynayacağız sizlerle. Çok eğlenceli bir oyun. Hemen profilimizi oluşturalım. Çok zevkli bir oyun. Ses ayarını ve yapmak istiyorum arkadaşlar. Ses ayarını da ayarladıktan sonra hemen oyunumuza geçelim. İlk bölümümüz The Hallway ile başlayalım. Kontroller gösteriliyor işte arkadaşlar. E ile tuzaklarımızı koyuyoruz. Ee, okumuz var, bir de kılıcımız var. Öyle eğlenceli bir oyun sizlerle beraber oynarken güleceğiz, eğleneceğiz. Yeni oyunumuzda da hep sizleri de biraz rahatlatmış oluruz. Hemen başlayalım bölümümüze.
I've spent three hundred years fighting for the Order.
Hemen oyunun kısa bir hikayesini anlatıyor. Bizim ustamız, e, yine kalemizi savunuyor yıllardır.
I've killed thousands of orcs and defended dozens of rifts.
O bir kazayla saldırıda öldükten sonra biz geçiyoruz onun yerine.
And this is how it ends. One slip in a kobold's blood, and my skull cracks open on the gatehouse steps.
Oynayacağımız kişi, karakter yani.
So now the task of defending this fortress falls to my
Pekmezini akıtmışlar <laughs> bizim ustanın kaldırımda.
apprentice.
Ama orkların sayısı da çok fazla, bizim insanların sayısı çok az.
That's it, then.
O yüzden oyunda biraz kan revan ve heyecan bizi bekliyor olacak arkadaşlar.
The world is doomed.
It's all up to me now.
İlk bölüme başlayalım hemen.
Rest well, crazy old man. First things first. Let's see what he left me in this spell book.
Spellbook açalım. Skill'lerimizi ayarlıyoruz ilk arkadaşlar bölümün başında. Ben ikiye kılıcı, üçe bu tuzağı, dörde de bu tuzağı koyacağım. Tuzakları hemen kısaca açıklayayım. Bu yağ tuzağı, balçık diyebiliriz. Ee, düşman üstünden geçerken şey yapıyor arkadaşlar, yavaşlatıyor. Ee, bu düşman üzerine geldiği zaman açılıyor ve öldürüyor, can götürüyor. Öyle diyebiliriz.
G tuşuna bastığımız zaman kapı açılacak. Hazır olduğumuz zaman saldırıya başlayacak şeyler. O yüzden önce şöyle bir, iki, üç, dört tuşlarıyla skill'lerimizi değiştiriyoruz. Ben kapı girişine yağ koymak istiyorum yavaşlatmak için. Şöyle sol tıkla koyuyoruz. Buraya da koyuyorum bir tane. Onlar yavaşlayacak. Sonra dördü alıyorum. Şuraya bir tane.
It'll hurt a lot.
Buraya. Buraya koyalım. Buraya. Buralar boş kaldı. O yüzden bir de şuraya koyalım.
How about some of this?
Paramız bitti zaten. Öldürdükçe onlar gelecektir ama şuradaki okçuları oynatabiliyor muyuz? Bunlar kendi koyduğumuz okçu olmadığı için oynamıyor ama, e, kendimiz koyduğumuz zaman arkadaşlar, e, yerlerini değiştirebiliyoruz. Uygun stratejik yerlere koyuyoruz. Ve G <laughs> tuşuna basıp saldırıyı başlatıyoruz arkadaşlar. Geliyorlar.
They're breaking through!
Oo. Arkadaşlar bir de normal F P S gibi o oyunu gibi, e, oku arda arda bastığın zaman sekiyor. Hedefi tutturmuyor. O yüzden kafalara nişan almaya çalışıyoruz. Ben oku tercih ediyorum kullanmak için. Öldürdüğümüz zaman içlerinden potlar çıkıyorlar canımızı yenilemek için. Headshot'ta tekte ölüyor ama vücutta biraz zorlanıyoruz arkadaşlar. O yüzden ben yani küçüklüğümden beri F P S oyunlarına düşkün olduğum için burada biraz şeyi konuşturuyorum. <laughs> Açıkçası player'lığımı. Şurada özel gücümüz var, e, mana gibi. Onda silahların sağ tuşlarıyla özellikleri kullanıyoruz. Mesela okta, e, yavaşlatma özelliği var. Onu da göstereceğim birazdan zaten. Şöyle sağ tık atıyoruz, böyle donuyorlar arkadaşlar. Belli bir saniyeliğine.
Good times. Good times.
Öldür öldür öldür. Evet. Biraz da kılıcımızı alalım isterseniz. Bunun sağ tıkıyla da böyle uçuruyoruz arkadaşlar. Biraz kıyım yapalım. Ama böyle kılıçla bire bire girdiğimiz zaman canımız azalıyor arkadaşlar. Oku tercih ediyorum o yüzden. Bu kılıç ne işe yarar? Düşmanlarımızı kapı önünde oyalayıp dikenlere öldüre, öldürtebiliriz. O işimize yarar.
Done and done.
Yeni dalga gelirken bize dikenleri yerleştirelim arkadaşlar buralara.
Gee, I hope nobody gets hurt. No, I don't.
Oh, oh.
Some new decorations.
Gelin bakalım. Hop. Atışa başlayalım. Haha, kaçamayacaksınız.
Nice. Clean up on aisle three. Good times. Good times.
Aha, orkların sayı avantajı aynı Yüzüklerin Efendisi gibi arkadaşlar. Orada da biliyorsunuz orkların acımasız bir sayı üstünlüğü var. Burada da öyle anlaşılan. O o gelmeye devam ediyorlar. Biraz yavaşlatalım.
Ooh, brutal.
Aman aman aman. Hadi ama saldır. Dur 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 dur. Oo, geçtiler. Kılıcı çekiyoruz. Hadi. <laughs> Oha! Harika, parçalara bak ya.
Yes.
Ve bölümü geçtik. <laughs> Çılgınca bir dans da yaptık arkadaşlar. Ama canımız çok azdı. Düşün, ilk, ilk bölümünde bu kadar zorlanıyorsak önümüzdeki bölümler daha eğlenceli olacaktır. Yine upgrade var arkadaşlar. Kazandığımız puanlara göre, e, tuzaklarımızı güçlendiriyoruz. Bakın işte bunu upgrade'lemek için sekiz kur kafatası gerekiyor. Bizde beş tane var şu an. Aynı şekilde bunda da öyle. Stats bu değerler. O yüzden devam edelim. Hadi bakalım. Ve yeni tuzak. Arrow Wall. He, bu da arkadaşlar şey, duvara yerleştirilen bir tuzak. Canavarlar geldiği zaman ok atıyor. En azından yüzeysel avantajı elde ediyoruz. Yerde dikenler varken hem yerdeki dikenler hem sağdan oklar. Savunma için avantajlı olacaktır. Hadi bakalım. Bu bölümde daha zor şeyler bizi bekliyor.
Aha! With the old man dead and my apprenticeship finally over, I can draw on the full power of the rift.
Oo, iki kapı var.
I'll get a new toy to play with every time I defend a rift.
Öncelikle şu duvara bir tane bundan koymak istiyorum.
This won't hurt a bit. Just for you. They'll like this one.
Şuraya da bir tane daha koymak istiyorum.
This'll hurt.
Paramız da bitti zaten. Şuraya ulaşmamalarını sağlıyoruz arkadaşlar. Burada da bir tane warrior'ımız var. İyi, en azından o biraz durdurabiliyor. Oo, bir iki tane de burada. Harika, tamam. Ve G'ye basıyoruz. İlk önce sol kapıdan geliyorlar yukarıda gördüğüme göre. Gördüğünüz gibi oklar çalışıyor arkadaşlar. Hadi ama. <laughs> Taklalar. Harika. Şöyle durduralım biraz. Hadi ama. Öl. Warrior. Desteğe ihtiyacım var. Şöyle biraz yavaşlatalım her yeri. Tarayacağım artık arkadaşlar <laughs> vücutlarına. Oo, hiç güzel bir taktik değilmiş. Headshot daha iyi. Evet. Oo, yeni dalga gelene kadar hemen silahları yerleştirelim.
Something for your face. This'll hurt.
Uh-oh, para bitti. Bu sefer de sağ kapıdan geliyorlar. Eyvah eyvah. Hadi ama. Ölsenize ya. Mübarekler. Biz niye savaşıyoruz ki arkadaşlar? <laughs> Barış yapalım. Oho! Delik deşik oldu. Tabii ki de barış yok. Orklar ölmeli. Ork must die yani ya. Ne barışı? Durun. Hop kafana. Hop durun. Kaçma. Aha. Bakalım. Oo, kaleye gidiyorlar. Gel buraya.
Bye-bye, evil guys.
Warrior al onu. Harika.
Nice.
Harika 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 harika. Çabuk çabuk çabuk.
The last thing you'll ever see.
Hmm. Biraz daha para ihtiyacım olacak. Oo, bu sefer iki taraftan da geliyorlar. Sağ taraf daha az. Sağ tarafı durdurayım önce.
Hadi ama hadi. Kılıcımı çekiyorum arkadaşlar. Oho, bağırsaklar her şey ortada. Harika. Huu, paramparça bebeğim. Gel bakayım, gel gel. Oho.
Ooh.
Bir de sağ tık kullanalım özel güç. Oh oh, kıyım kıyım. Köfteli kıyma bonfile satılır. <laughs> Oh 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 oh. Oo. Bir saldırı bitti. Gelmesi için tekrar G'ye basıyoruz. Demek ki büyük bir saldırı gelecek. Ben önlemimi alayım o zaman.
That's gonna leave a mark.
Aa, yanlış yere koydum. Satalım.
This will be good.
Şuraya koyalım. Diğer savunmamızı da buraya yapalım arkadaşlar.
They'll like this one. A treat for you.
Ve bitti. Hadi bakalım oradan buradan. Umarım güzel şeyler olur. Hadi. Hadi. Hadi gelin. Aha, harika. Burası çok güzel oldu.
What a mess.
Geçeceklerini sanmıyorum artık ama. Amansızca gelmeye devam ediyorlar. Hadi ama. Oh. Ohoho. Ölmedi. Ayakta kaldı. Artık bizde. <laughs> Şu bizim adamın da dansları harikaymış gerçekten. Oo, upgrade yapabiliriz artık. Oo, beş tane de buradan aldık. Harika. Hangisini yapsak acaba? Buna mı? Buna mı? Ya bence buna yapalım upgrade. Uuu, yaptık. Harika. Devam edelim bakalım. Bomb barrel. Bomba fıçıları. Acaba nasıl kullanılıyor? Birinci böyle yanına geliyormuş. Sonra yanında deyince patlıyormuş. <laughs> Yeni şeyler arkadaşlar. Öldürme aletleri gibi. Gerçekten eğlenceli bir oyun. Umarım eğleniyorsunuzdur arkadaşlar izlerken. Görüş önerilerinizi belirtirseniz daha iyi olacaktır.
Another day, another fortress, another rift to defend.
Şimdi neresi, nereyi koruyacağız ki?
They always seem to break through the door We should do something about that.
Biz neredeyiz arkadaş ya? Şimdi buradan çıkılıyor. Üstten geçiliyor. Buraya gidiliyor. Buradan geçiliyor. Hop, bir şey yok burada. Biz burayı koruyacağımıza göre sağdan soldan giriş var mı buraya? Yok. Güzel. O zaman şurayı gidip koruyalım. Aa, bunlar da tuzak herhalde. Bize destekçi herhalde bu tuzaklarda. Aynen öyle. Asit atıyor. He, kapı da burası. Tamam. Hemen itemlerimizi dizelim. Şöyle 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 kılıcı alacağım. Oo, bu sefer okçu orklar da geliyor. Vay vay vay. Bir de bomba fıçısı koyalım. Şimdi burada iki koyacağız buralara.
Picnic time!
Tamam, böyle olacak arkadaşlar. Biz savunalım hemen. Ve G'ye basıp salıyoruz. Oh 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 oh. Ay maşallah maşallah.
They're breaking through!
Huu! Geliyorlar. Aman diyelim, yavaşlat. Yavaşlat. Özel güç bitti. Saldır saldır saldır. Aman aman, vur vur vur. Headshot headshot. Oh oh oh. Abi şu oklar harika ya. Duvar okları. Hadi kafaya hadi. Hadi ama. Oha, geliyorlar ya. Koş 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 koş. Para bitti. Ha bir de bomba fıçısı koyalım bakayım. Ne işe yarayacak? Biz vurunca mı patlıyor acaba? Aha! Of! Aa, de onlar deyince patlıyormuş. Şuna ateş edeceğim. Oo, harika. Demek ki o asit fıçılarına da biz ateş edeceğiz. Çok güzel.
What a mess!
Gelin bakalım, gelin gelin.
Look who has no arm. Hey, those orcs are shooting back. No fair.
Of. Okçular daha güçlüymüş. Hadi ölün ama. Lan geçiyorlar. Hadi.
They're in the South Hall.
Oha, öleceğiz.
Shaken and stirred.
Koş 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 koş. Lan. Gelin lanet olası pislikler. Hadi ama. Yapabildiğiniz bu kadar mı ma ma marifetiniz? Hadi vur. Abi hep ıskaladım ya.
Good time. Good time.
Olmadı bu. Oh oh. Uf. Şimdi karşı duvara da bir tane diken koyalım.
Something for your face.
Sonra buralara koyalım. Şuraya da beş tane bomba fıçısı koyalım. Buralara koyuluyor mu? Bomba fıçısı koyulmuyormuş. Ondan sonra ne yapacağız? Buraları da güçlendireceğiz. Bir de bomba fıçısı buraya. Tamam.
That's gonna leave a mark.
Artık gelebilirler. Daha başka kırılacak şey kalmamış burada bize. Hadi gelin. Oh, okçular. Hadi hadi ama. Okçular da çakal hep şeyleri patlatıyorlar. Varilleri. Ama. Hadi ama. Of, geliyor. No, şeylerin upgrade'i, dikenlerin upgrade, upgrade'i poison'muş, yani zehirmiş arkadaşlar. Bakın yeşil olmuş uçları. O zehirden yavaşlıyor kamiller. Ee, hadi. Gel bakayım. Oo. Sizi biraz yavaşlatalım burada. Zehirlendiniz zaten. Hadi gelin. Of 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 of.
Clean up on aisle three.
Good times.
Hadi bakalım.
Good times.
Hadi. Of of of.
Ooh, that's gotta hurt.
Oh, pot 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 pot. Oh, güzel.
And boom goes the
Healing'i de aldık. Şunu da alalım. Yeni dalga.
Ooh, here's a good one. A treat for you.
Oh oh oh, şurayı saydıralım saydıralım. Hadi. Oh oh oh, katliam var. Haha. Artık tuzak sesi canı arttı, buraya gelemezler. Hadi hadi. Oh oh oh. <laughs> Orada büyük bir karambol oldu. Hadi ama hadi. Bizi biraz havaya uçuralım o zaman.
In your face. Clean up on aisle three.
Haha. Hadi gelin. Hadi seni de yerleştirelim şuraya. Tamamdır. Haha. Okçular kamiller bekledikleri için ve evet. Harika. Üçüncü bölümü de böyle tamamlamış olduk. Aa, dört grup kafatası verdi. Tüh. Upgrade yapabiliyor muyuz? onla yapılıyor. sekiz, sekiz. Bu yine sekiz. Ha, upgrade yapılmış. Daha da yapılmıyor galiba. Sanırsam bir kere yapılıyor. Tamam. Bakayım zamanımız. Videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Hatta bölüme başlayayım, öyle bitirelim. Wind Belt. Kemer. Rüzgar kemeri. Hmm. Sihir gücü geldi galiba arkadaşlar.
Aynen öyle. Sihir gücü canavarları uçuruyoruz. İyi, en azından zaman kazandırır bize.
Huh. Not much room to work with here.
Videoyu burada sonlandıralım arkadaşlar.
It's a short walk for the orcs from the gate to the rift.
Ee, umarım beğenmişsinizdir yeni serimiz Orcs Must Die'yi.
But those acid pits will come in handy.
Ee, yorum, öneri ve görüşleriniz için YouTube'daki videolarımın altına yorum olarak bana iletirseniz çok memnun olurum. YouTube kanalıma abone olmayı ve Facebook sayfamı beğenmeyi unutmayın. Bana destek olarak yeni videolar ve yeni serileri, e, görebilirsiniz arkadaşlar. Ben Atakan, Artech'in oyunlarında, Artech'in oyunlarında Orcs Must Die'ın ilk bölümünde sizlerleydik. Yeni bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi oyunlar.